Bebeğim ilk doğduğu zamanlar özellikle ilk bir hafta 10 gün boyunca sürekli alarm kurdum. 2 saate bir emzirmem gerektiği için. Ama 10. günden sonra bıraktım. Çünkü kendisi mutlaka 1,5-2 saate bir uyanıyordu. Beslenmesini o zaman yapıyordum. Gündüzleri çok daha fazla uyanık kaldığı için her emzirmede, hatta bazen 1 saatte bir bile emziriyorum. Nasıl emziriyorum'a gelince mutlaka bir meme bitene kadar emziriyorum ki arka süt olan besleyici sütü alabilsin. Kilo alımı gayet güzel olduğu için şu an gece 3 saat uyusa dahi hemen uyandırmıyorum. Bazen 3,5 saati bulabiliyor. Sağmaya gelince ben bir meme bitene kadar emzirdiğim için diğer memeyi sağıyorum. Ortalama günde 2 veya 3 kez sağıyorum maksimum. Geceleri bir kez sağıyorum. Ben elektrikli süt pompası kullanıyorum. Sağdığım sütleri de üzerine mutlaka tarihini, hatta bazen saatini yazarak derin dondurucuda havasını alarak saklıyorum. İlerleyen süreçte derin dondurucudaki sütü nasıl kullanacağımıza dair de video çekeceğim.